Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi aldığım NAKAMİCHİ NSE-1617 400 watt hoparlörlerin ses dinletisini size göstereceğim. Biraz geç oldu, farkındayım ama müsait olamadım. Kusura bakmayın o yüzden. Arabamız Toyota Avensis, yani ona göre karar verebilirsiniz. Şimdi açalım bir. Teybimiz Kenwood bir teyp. Şu an 5'te bakın. 10.
Move slow.
Evet arkadaşlar, ses testini yaptık. Fark ettiniz, siz de gördünüz. Gerçekten güçlü yani. Fiyatına göre güzel bir ses performansı veriyor. Videoda fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu yan aynalar. İki yan ayna. Yani sallandı. Bu fiyata bu performans vermesi çok güzel. Şimdi benim teybim biraz eski bir teyp. O yüzden 25'te güzel ses veriyor. 26-27'de kabul edebiliyor. Ama gördüğünüz gibi sesi açtıkça 25'ten sonra biraz bozmaya başlıyor. O konuda bir sıkıntısı var. Benim teybim en fazla 35 görüyor ses olarak. Ben ön kapılara bir de şu şekilde arka kapılara aldım.
Arka tarafta camda bizim arabanın kendi orijinalinde yok. O yüzden oralara alamadım. Yani şu anda öyle bir planım yok. Yani güzel arkadaşlar. Bu fiyata fena değil. Tavsiye ederim. Güzel malzeme, güzel mal. Çilingiroğlu'ndan aldım. Çilingiroğlu'nu da tavsiye ederim. Yani malların arkasında duruyorlar. Ben internetten almadım ama gidip kendi yerlerinden aldım. Ama güzel yani. İyi. Onlar da iyi iş yapıyor. Haklarını verelim. Yan aynalar sallandı. Videoda ne kadar net çıktı bilmiyorum. Şu orta dikiz aynası o biraz daha büyük olduğu için o da sallandı. Sallanmadı değil, titredi. Ama yan aynalar kadar değil. Dışarıdan da görüntü verdim. Dışarıdan da çok iyi sesi alıyorsunuz. Çünkü çok güçlü veriyor. Ve kapılardan da ses geliyor. Yani kapıların içlerinin trim sesi vuruyor böyle. Bas vuruyor. Kapının o saçını titretiyor. Dışarıdan onu hissedebiliyorsunuz, duyuyorsunuz. Şu an ben bunu amfisiz deniyorum. Önemli olan o. Amfisiz güzel ötüyor. Şimdi bir planımız da var zaten. Arkaya subwoofer'lar falan koymayı düşünüyorum. Onları koyunca tabii illa amfi de koyacağım için belli bir zaman sonra amfi ile de bir test atarım. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.